Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kış aylarının vazgeçilmezi mucizevi doğal antibiyotik şurup tarifi hazırladım. yedi gün boyunca düzenli olarak bunu tüketenler hastalık yüzü görmüyor. Kış aylarında yaşanan hastalıkların çoğalması nedeniyle daha dirençli bir bünyeye sahip olmak için doğal antibiyotikler tüketilebilir. Doğal antibiyotiklerin en güçlüsü ve faydalısı olan bu kür ise tüm hastalıklara karşı direncinizi artırıp adeta kalkan görevi görüyor. Bu karışım balgamı yumuşatmakta ve bronşit gibi hastalıkların etkisini azaltmaktadır. Bir tane kuru soğan, kabuklarını güzel soyup yıkayıp kuruluyoruz. Soğanın etkilerinden yararlanabilmek için soğanı öncelikle bütün kullanmamız gerekiyor ve etrafını bıçakla derin derin çizgiler açıyoruz arkadaşlar. Tüm etrafına, soğanın üst kısmına, soğanın alt kısmına ve tekrar yatay olarak da yanlarından bu şekilde derin çizgiler bırakın. Şimdi soğanın hazırlığı bu şekilde olacak. Diğer taraftan diğer malzemelerimizi kullanacağız. Kullanacağımız malzemelerin hepsi kuru ve steril olacak. Soğanımız hazır. Şimdi uygun olan cam bir kavanozun içerisine soğanımızı bırakıyoruz. Diğer taraftan ikinci güçlü bileşen, bu da bir diş sarımsak arkadaşlar. Bendeki sarımsak büyük boy olduğu için ben bir diş kullandım. Küçük olursa iki diş kullanabilirsiniz. Bunun da yine kabuklarını soyup yıkayıp kurulayıp tekrar soğan gibi etrafına çizgiler bırakacağız. Bunlar önemli adımlar. Tüm püf noktalarıyla aktarmaya çalışıyorum sizlere. Bu şekilde hazırlarsanız tam doğal antibiyotik bir şurup elde ediliyor. Bu karışımı hazırlamada birinci püf noktalar temiz, steril ve kullanacağımız malzemeleri çizik atarak kavanoza yerleştiriyoruz. Şimdi burada ekleyeceğimiz doğal bal. Balı kavanozun üzerine çıkana kadar güzelce bir dolduruyoruz. Ama üst kısmından mutlaka bir parmak boşluk bırakmamız gerekiyor. Çünkü bu soğan ve sarımsak bekletildiği zaman suyunu verecek. Bütün öz suyunu bu balın içerisine verecek ve balı sulandıracaktır. Bu şekilde kavanozun üst kısmında bir parmak kadar boşluk bırakmanızı öneriyorum. Balı doldurduktan sonra kavanozun ağzını sıkıca kapatıyoruz ve bunu güneş görmeyen soğuk bir ortamda tam yedi gün bekletiyoruz arkadaşlar. yedi günün sonucunda içindeki bal, e, balın içindeki soğan ve sarımsağı çıkartıp atıyoruz ve bizim doğal antibiyotik şurubumuz yedi gün sonra hazır hale geliyor. Bu şekilde hazırladığınızda tam doğal bir antibiyotik elde ediliyor.
Astım krizinde etkili olan bileşenleri bile bastırıyor. Balla karıştırılan bu soğan ve sarımsak suyu ise boğaz ağrısı, boğaz iltihabı, öksürük, bronşit, faranjit, nezle gibi rahatsızlıklarda şifalı etkiye neden oluyor. Bu karışım hem hissettiğiniz rahatsızlığı azaltır hem de balgam söktürücü etkisi vardır. Hazırlanan bu doğal antibiyotik şurup yedi günün sonucunda içeriğindeki soğan ve sarımsağı aldıktan sonra buzdolabında bitene kadar muhafaza edilebiliyor. Yine cam ve kapaklı bir kavanozun içerisinde bakın bu kadar boşluk bırakıyoruz ve kapağını sıkıca kapatıyoruz. Solunum yolunuzu korumaya yardımcı olacak güzel bir e, bileşen oldu arkadaşlar. yedi gün boyunca sabah ve akşam birer tatlı kaşığı olarak tüketin. Bala karşı hassasiyeti olanlar bu karışımı lütfen kullanmasınlar. Hamile ve bebeğini emziren, bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler için uygun değildir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.